Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları. Geçen cuma günü TÜİS Bakanlık kamu sözleşmesiyle ilgili resmi teklifini komisyondaki arkadaşlarımıza verdiler. Kapının önünde arkadaşlarımız açıklama yaptı. Akabinde de Türk işte biz görüş ve düşüncelerimizi ifade ettik. Bugün de TÜİS'in başında olan yetkili bakan, Çalışma Bakanlığı bugün bütün komisyon üyeleriyle beraber, ben de arkadaşlarımdan beraber aşağı yukarı bir buçuk saattir içeride bir toplantı yaptık. Bu rakamın kabul edilebilir bir rakam olmadığını, işlerin, kamuoyunun, bizim beklentimizin yanına daha yanaşmadığını, her işlerin kendine özel sorunları olduğunu, A'dan Z'ye ne lazımsa bütün arkadaşlarımız anlatmamız, anlatması gerekenleri anlattı. Bakan Bey ifade ettik. Yarın da saat 11'de Anıt Park'ta Türkiye'deki bütün sendikalar, profesyonel, amatör, yetkili sendikalar hepsi burada olacaklar. Bu akşam geliyorlar yarın. Yani Anıt Park'ta olacağız. Oradan da Maliye Bakanlığı'na geleceğiz yarın. Orada bu işlerin en önemli sorumlusu o. Sayın Maliye Bakanı diyor ben dünyayı iyi tanıyorum. Doğru dünya iyi tanıyor. İşte kemer kemer sıkılı sıkılıştırma politikası iki sene geçti biz ne markette ne pazarda bunu hissetmiyoruz. Maliye Bakanı dünyayı biliyor ama Türkiye'yi bilmekte zorlanıyor. Onun için öyle bir noktadayız ki 40 senedir kamu sözleşmeleri, kamu işçisi özel sektörün de bütün ücretlerin önündeydi. Şimdi maalesef asgari ücretin bir tık üstünde. Bundan iki sene evvel kamu sözleşmesini yaptık. Sendikalarımızın büyük bölümüne yakını işçinin yakını memnundu. Ama altı ay sonra ne zam kaldı, ne para kaldı, ne pul kaldı. İşlerin aldığı ücret kiraya dahi yetmiyor. Onun için yarın Maliye Bakanı'nın önünde akabinde de arkadaşlarımız burada kalacaklar gece. Perşembe sabah ünvanlı yöneticilerin tamamı tesis sendikası toplan salonunda olacaklar. Orada da öbür hafta illerde, ilçelerde ne yapacaksak onun planlaması yapılıp arkadaşlarımıza anlatılacak. Bizim dışımızda Hakkı Sendikası da bu sözleşmenin içinde var. Yarın zannediyorum disk de bu burada olacak, bakanlıkta olacak. Hakkı Sendikası bir program hazırlıyor. Yani herkes kendi sendikasıyla beraber Türkiye'nin her yerinde nasıl, ne zaman, nerede duyacaklarsa iş yerlerinde, alanda bunları duyurmayla ilgili sendikalar görevi noksansız yapacaklar. İşçinin memnun olmadığı bir şeyin altına hiç kimse imza atma yetkisi yok. Her sendika kendi üyesinden temas halinde. İşte bu akşam sendikaları buraya geldi. Perşembe sabahı da eylem programını arkadaşlarımıza açıklayacağız. Yani kısa özü şu. Bir an evvel kamu sözleşmeleri ülke gündemine çıkarsınlar. İşçinin altı aydır bekleme gücü, dayanma gücü kalmadı. Ekonomik yönden çok zor durumdayız. Cuma günü ifade ettim. 40 sene sonra ilk defa kamu işçisi kamuya işe girmeyle ilgili 120 fire veriyor. İşçiler kamuya girmiyorlar. Bu her iş kolunda var. Adam 2000 tane adam talep ediyor. Her seferini aldığı zaman 200 tane 300 tane arkadaşımız işe girmiyor. Sebebi şu. Sebebi ücret de düşüklüğü. Onun için bugün Sayın Bakan'a da ifade ettik. Ülkeye yönetenlerin tamam biliyorlar. Bundan sonra da sendikalar, temsilciler illerde, ilçelerde ne lazımsa arkadaşlarımızın hazırladığı program çerçevesinde evvela iş yerlerini anlatacaklar. Alanlarda anlatacaklar. Ondan sonra gelip Ankara'da burada anlatacaklar. Akabinde de grev kararları geliyor. Haziran'ın sonunda Demiroğlan'ın grev kararı geliyor. Akabinde Karayoğlan'ın grev kararı geliyor. Akabinde makine kimyanın grev kararı geliyor. Aradan 15 gün sonra orman işçileri yangın söndürme ile ilgili tam mücadele edecek dönemde onlara da grev kararı geliyor. Onun için işçilerin bu haklı talebine, sendikaların bu haklı talebine ülkeyi yönetenler bir an evvel müsbet bir cevap versinler. Ülke gündeminden kamu sözleşmesini çıkarsınlar. Evet arkadaşlar soracak bir şeyiniz var mı? Burada söyledim aynısını orada söyledim. Bir şey dediği yok. Ben anlatım rakamları, günleri anlattım. Bakalım bir şey diyeceği yok grev günü geldiği zaman herkes noksans uygulayacak. Yapacağımız o. Bakan Bey'in tutumu şu. Bu ilk bir teklif diyor. Daha bundan sonra teklif vereceğiz diyor. Dedi o bize. Evet. Tarih bellidir. Sayın Bakan diyor ki bu Sayın Bakan diyor bu günü belli değil, ilk teklif diyor ikinci teklifte vereceğiz diyor ediyor. Hani günü falan bellidir. Yani zannediyorum bu ayın üçünde bu enflasyonu bekliyorum da sormadık da. Yani ne bilmiyorum. Yani evet arkadaşlar. Makas o kadar açık ki kapandığını bilmiyor. Sen gel şurada konuş. Gel benim abi. Bu rakamların dışında komisyona hiçbir teklif gelmedi. Tamamını anlattık. Şimdi bakan, bakan yardımcısı başkanlığında bir komisyon kuruyor. Çalışma genel müdürü, bakan yardımcısı bir komisyon kuruyor dört kişilik. O komisyon sendikalarımızdan bizim idari maddelerle ilgili sendikalarımızdan zannediyorum yarına itibaren bir hafta içerisinde, on gün içerisinde bütün sendikalarımızdan görüşüp yani onunla ilgili bir noktaya varacağız diye ifade ettiler. Bir daha. Valla kapanması bize olma. Hani bir kapanması yapacak bir şey yok. Yani işi ne yapması lazım? Temin ifade ettiğin meselelerin tamamını noksanız yaparız. En son nedir bunun? Grevidir. Şu grev tarihleri gelenler uygulayacaklar. Evet. Arkadaşlar teşekkür ediyor. Kolay gelsin.